Bugünkü destemiz Gangplank Sejuani. Yani çok aşırı güçlü bir deste aslında. Riot'un neden Sejuani'yi nerflemediğini anlamıyorum. Yani level up'ını daha geç yapabilirler aslında. beş tur değil de altı tur falan. Ya da bilmiyorum. Can değerleri de yüksek de altı malık kart yani. Oyuna Gangplank'in canını beşten dörde düşürdüler. Yani desteğin amacı her tur olabildiğince yağma yapmak. En sonunda Gangplank ve Sejuani ikisinden birini çekmek zaten oyunu bitirmeye yetiyor. Bakalım bir deneyelim. Böyle ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk rakibimiz geliyor. Gelemiyor, geldi. Nautilus Maokai. Derin destesi geldi. Banana Bot kırk iki. kırk iki. Evet, olabildiğince yağma yapmamız gerekiyor. Yani kart çekeceğiz. Üçkağıtçı orada durabilir. Durmasa da olur diye adam denizaltı kartına falan yağmala, yağmalayabiliriz çünkü. Neyse oynayalım.
Kan ve ter kokusunun üstüne yok.
Umarım kart oynamaz. İlk yağmamızı yaparız. Ya oynama ya. Yapacak bir şey yok. Mecbur saldıralım.
Ölülere para gerekmez.
Ya o diğer tur saldıracak. Hem ikiye üçlük böcek var ya.
Hayır.
Onu oynamadan birini öldürdüğümüz için daha iyi olur. Güzel, hiçbir şey oynamadı.
İsmim ödül listesinden inmez.
Diğer tur yağma yapabiliriz. Yok, bilerek yapmış.
Hepsi benim için.
Saldırmadı. Ama benim için biraz iyi. Biraz ama.
Parayı ver, ruhlara sor. Benim kural bu.
Yağma yapamadık ya. Şu ana kadar üç yağma yapmam lazım. Adam birim oynamaması lazım. Büyüm de yok çünkü. Güzel.
Ee, başlayalım artık.
Bunu savunup şuna hapis ziyafet atabilir eğer varsa. Güzel. İlk yağmamızı yaptık.
Çok tuzlu.
Hı hı. Dediğim gibi tüm olay Gangplank Sejuani. Ki bu maçta Sejuani daha çok işimize yarar. Böyle sad <clears throat> sadakatimiz hemen tek gelirse güzel.
Parada pulda gözüm yok. Ama arkadaşlarım.
Adalar yeniden yeşerecek.
Oynayacağız tabii ki. Level atlatamayacağız öyleyse. Çok geç level atlayacak. Geç. Dehşet yolu çektik.
Hiç ıskalamam.
Barutla şaka olmaz.
Bayağı işe yarayabilir aslında ya. Bakalım ileri oyuna yönelik bir deste olduğu için Nautilus Maokai.
Çöpü çıkar, çöpü ye.
Kasapla saldıralım.
Gölge etmeyin de rahatça yeşersinler.
Yani. Şunu savunacak zaten. Hem yağma yapmış oluruz.
Zengin olacağız.
Kaç olmuş? on altıya yirmi beş.
Bir iki şey yapabiliriz. Ya Mokai'yi öldürürüz ya da Kara Borsa Tüccarı'nı oynarız. Mokai'yi öldürmeli miyim? Bir daha oynayabilir zaten. Kara Borsa Tüccarı'nı oynayalım ya.
Bulduğumu değil, kaç para olduğunu sor.
Adam tam zamanında derin yaptı. Ben hiç ona dikkat etmedim. Hiç ona dikkat etmedim. Şimdi öldürelim. Ölür müsün? Live atlayacak çünkü ya. Kaybetmeyek ki. Çok, bunlar çok kötü oldu.
Üzgünüm.
Çok geç level atlayacaklar.
Çürümek kesilip atılmalı.
Marayı koruyucu. Bana o lazım değil ya. Nasıl yapacağız? Nautilus'u daha oynayamıyor en azından. Diğer tur oynayacak muhtemelen. Deniz canavarımızı inelim. Lan Nautilus oynamadan saldırmam lazım. Level mi atlatıyor? Kaç oldu? yirmi beş. beş tane daha kart atması lazım. Peki. Güzel. Şimdi bir yağma daha yapalım. Gangplank şimdi oynayıp diğer tur kurşun yağmuru eğer Nexo deck getirebilirsek level atlatırız. Ondan sonra dehşet yolunu inebiliriz. Ondan sonraki saldırımız dokuzuncu turda çok güzel olabilir. Nautilus oynayalım.
Sular yükseliyor.
Nautilus savunmasak da olur. Zaten savunacak kartım da var.
Nautilus tarafı mı? Biz yenilmez.
Çok tehlikeliyiz şu an ya.
Nadiren ama asla affetmem.
Tehlikedeyiz. Gangplank'i mecbur atamam. Keşke Sejuani çekebilseydim. Bir tane Sejuani çok işime yarardı. Çünkü bu şampiyon bırakmayacak bende. Hadi bir Sejuani. Anlaşılan Gangplank'te oynayacağız. En azından iki Gangplank'im var.
Hoş geldin.
Artık yok.
Büyü, güçlen.
Artık Sejuani de yok.
Yeni bir hayat filizleniyor.
Eğer buna denk getirtirsek, artı bir Nexo denk getirtirsek Gangplank'i yaşatabiliriz. Mi? beş. Aynen. O da olmadı. <laughs> E ne yapacağız? Nexo da gelseydi bari ya.
Beslenme zamanı.
Biz de deriniz. Biz de bunu oynayalım. Güzel biri gitti.
Hepsinin leşini sileceğim.
Bunu bir daha oynamam lazım. Bunu saldıracaktır. Kötü oldu ya. Oynamasa mıydı? Zaten dört kartım var.
Hepsini suya göm.
Ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir inelim. Gene gelmedi ya Allah'ım. Ne olurdu bir tane vursaydın. Bari uyarı atışı falan çeksek. En azından dehşet yoluyla bir saldırı yapalım. Bunda altı canı var. Ya kendi kendimi bitireceğim ya. En fazla onuncu tur dokuz. dokuza geldi. on birinci turda belki yaşarsam yaşarım. Sejuani çekemedik ki ya. Çok çok kötü oldu.
Filizlen.
Artı level atlatamadım zaten.
Hayat tohumla başlar.
Ne geldi? Bu daha kötü.
Okyanus bizden korkacak.
Daha güzel bir manzara yok.
Hmm. Bunun biri gitmiş zaten. Elinde ya bir tane var ya da destesinde bir tane daha var bundan. Adı ne? Derinliklerin doymaz ağzı. Öldürsem mi diye düşünüyor muhtemelen. Saldıracağız mecbur.
Kıskançsızlar çatlasın.
Level atlatmam lazım. Çok geç kaldım bile.
Haracı öde.
İlginç, bu nasıl olmadı.
Bilgewater benimdir, benim kalacak.
Witchwater dedim de yiyelim. Nautilus ele geçirecek şimdi. Sejuani level atladı değil mi? İçinde Sejuani mi var hala? Yenme ihtimalim var mı son turda acaba?
Yeni bir hayat filizleniyor.
Çok merak ediyorum. Bunu oynamak istemiyorum. Onu da oynamak istemiyorum. Yani geçeceğiz mecbur. Bunu çekersem eğer büyü, bu da büyüyse hapı yuttum. Keşke büyü olmasa da. Diğer tur inebilirim ama bunu. Geçti adam.
Atlayıcılar!
İki oldu.
Kara borsa tüccarını verdi. Ya direkt saldırsam mı ya? Kaç vuruyor?
Acı neymiş görecekler.
Tek başına yirmi vuruyor da işte tek başına vuruyor. dörtte buradan fazladan vuracağız. Yani oynamak zorundayım.
Hadi, <laughs> hadi.
Bunu öldürmemesi lazım. Bunu da bunu da.
Yakında doyacaksın. Derin mi kalsın seni?
Evet ve an itibariyle kaybediyoruz.
Kanlarını dökecek. Fıçı.
Yapma ya. dört vuracaktı bu herkesi. altı vuracaktı hatta.
Vazgeçmeyeceğim.
Direkt saldırsa mıydım?
Haracı öde.
Kazanamayacaktım ki zaten her türlü. Teh. Kötü başlangıç. Başka nesi varmış? Hmm. Tamam, ilk saldırsam da bir şey değişmiyordu ya. Bir vuram gene de bir de şurada kart çekmek istiyorum. Adam muhtemelen benim deste bilmediğimi düşünüyor.
Asırlık hazineler hem de bu fiyata.
Bize ne gelebilir? Ne oynamam lazım? Oynayıp duracağım. Hadi ne zorluyorsun? Hadi kaybettim zaten. Hiçbir işime yaramıyor. Yapacak bir şey yok. G G. İkinci maça geçelim. Miss Fortune Queen. Bakalım yeneceğiz mi? Bu dursun, çakar almaz önemli. Gerçi orada da dursun. Hepsi dursun ya. Bir mallık kuş oynarsa bunu atarız. Bu uyarı atışı işime yarar. Hemen oynayalım çakar almazı. Diğer türlü mağarayı koruyucumuz var. Bunu da oynayalım. Sonra bir saldıralım. Güzel, maymun da geldi.
Senin gibisini hiç görmemiştim. Merhaba yeni dostum.
Kötü oldu ya.
Maray.
Saldırmamızın manası yok. Geçelim. Miss Fortune oynama. Oynama Miss Fortune. Oynama. Güzel.
Kabilem için. Akıntı beni korur.
Akıntı keşke beni de korusa.
Bunu oynayalım. Şöyle levele geç kalmak istemiyorum. iki oldu. Şimdi üç olacak. Bir vuralım. Savunmaz muhtemelen. Savunsa da kendi bilir. Belki Poroli savunur. Miss Fortune oynarsa diye bunu bekletelim.
Rotamızı okyanus çiziyor.
Oynamadı.
Memnun oldum. Ben Ayla.
Bize savunma kartı lazım. O yüzden bunlara iniyorum.
Ah, senin gibisini hiç görmemiştim.
Sejuani'yi çektik. Çok iyi.
Bu bizim yolumuz.
Saldır, saldırıyor. Bunu bununla, bunu da maymuna saldırır, savunuruz. Bunu maymuna savunalım. Düşünüyor muhtemelen buna saldırsam mı diye de vazgeçti. Önemi yok. Her türlü bunu maymuna savunacağım zaten. Yani gene bekleyelim. Yağmamızı yaptık sonuçta.
Bu iş bende.
Sonra her şeyde saldırıyor.
Canım feda olsun. Akıntı beni korur.
Yok. Bu lazım. Bunu ilk sıraya koyarız. Peki.
Neden ben? Daha değil.
Bunu oynayalım. Sadakat çalışsın.
Evet, bana zıt gitme.
Güzel. Hadi kanka. Hocam bekleyeceğiz mi? Hadi. Silahlandı. Tamam.
Hep ileri.
Ya bunu savunacağım kart belli zaten. Ya hepsi de saldırsın. Tek bunu savunacağım. Yapacak bir şey yok. Ha.
Elimizi taşın altına sokma vakti.
Acelen ne ya?
dokuz. Tamam. Zaten üç kartı var zaten. Bakalım. King Blink şey Sejuani oynayacağım için. Çok dert etmiyorum. Güzel. Böyle bir oynayalım.
Acı hiçbir
İlk sıraya bunu koyacağız. Sejuani level atlatacak. İkinciye de maymunu koyalım. Ya da ikisinden birini ilk önce yapabiliriz. Önemli değil. Sejuani level atlatır. Bu da buz tutmasını sağlar rakibin.
Talih cesur olana güler.
Sejuani'yi en öne atalım. Şöyle çek bakalım. Bunu çek. Aynen. Bunu çeksin.
Dur. Tam benlik ortam.
Diğer tur gene Miss Fortune'u öldürebiliyor olacağım zaten. Kanka onun ha yaşatacaksın yani. Tamam yaşat bakalım.
Kışın soğuğunda piştim.
Kışın soğuğunda piştim.
Başaramadım.
Güzel. Adamın şimdi beni yeme ihtimali çok düşük. Artı elimde bu var zaten.
Kan ve ter kokusunun üstüne yok.
Yani o yüzden saldırsın. Öncü birimi de yok. Ya bu hata mı senin yaptın? Ben bunu oynayacağım şimdi. <laughs> E
Nereden bulduğumu değil, kaç para olduğunu sor.
Diyama yapalım. Yine saldıracaksan sen bilin ya. <laughs> Bize hatasını kaybettirdik adamı. Allah Allah, farkında değil herhalde Sejuani'den ya. Çok ilginç.
Hayattayız.
Diğer maça geçelim. Sıradaki son rakibimize geliyor. Sesh Viego. G iki Jesus Gabe. Jesus geldi karşımıza. İlk saldırı bizde güzel. Maymun idolümüz dursun. Testere kasap. Maymun idolü durmasın. Testere kasap, kasap dursun mu ya? Aynen bu da dursun. Hepsi dursun gene. Bilmiyorum yanlış mı yapıyorum acaba? Bu desteği çok aram iyi değil de. Ya bunlar hep kendi başlarına oynadım. Hiç ikisini çok arada çok oynamadım. Ama muhtemelen ilk tur oynayacak kartı yoktur zaten.
Fil arısının kanatlarını bile vururum.
Saldıralım. Yağmamızı yapalım ama. Biraz kolay level atlatırız. Sıkıntı şu. Hay hayali yapma kartı var ya, onu çok sevmiyorum.
Devriye bir, devriye iki, devriye üç. Kimler varmış burada?
Saldıracağım mı gene de? Bir manaya savunamaz zaten.
Zavallıcık.
Bu bize elinde büyük mal bir kart olduğunu gösteriyor.
Geldiler, alarm verin.
Yani ya Viego ya da Hydra gibi bir kartı var yani. Onu anladım burada.
Nişan al.
Patlıcan oynadı. Maymun idolü oynayalım. Oo çok iyi. Saldıracak mı? Viego oynayıp saldırabilir. Viego oynarsa tamam. Yordle'ımızı oynayalım.
Can güvenliği masraflı.
Yapma bunu bana. Yapma bunu bana. Demek ki destemizin üstte Sejuani var.
Kötü oldu ya. Saldıralım hemen. Viego'yu da oynadı.
Bunu onun için yapıyorum. Bizim için.
Aynen Viego'yu zayıflatmış. İndirmiş manasını. Bunu da oynayalım.
Nereden bulduğumu değil, kaç para olduğunu sor.
Oo çok iyi. İn.
Yordle gözlerim neler görüyor acaba?
Diğer maymunumuz da geldi. Sejuani'miz level atlıyor. Viego'yu savunacak kartımız da var. Adam saldırmayı tercih etti. Ya maymunla savunacağım yani. Manası yok. Sejuani şimdi oynamak istemiyorum. Diğer tura oynamak istiyorum Sejuani'yi. Hayali birim ölecek. Özelliğini kullanamayacağım Sejuani'nin. Gerek yok o yüzden oynamaya. Artık onu da yapamıyor. Olmazsa yine Sejuani'yi.
Yaşamak için savaşın. Acımasız soğuğun kızı.
Şimdi adam hayali birim oynayamaz. Elimizde bir uyarı atışı var. O göremiyor tabii ki bunu. Hapis ziyafetle ruh sülüğünü öldürürsek adam bir tane savun savunucusunu azaltacağımız için bayağı iş yapar. Peki.
Tüm gölgeleri birleştiren tek gölge.
Kaladım.
İlginç taktik. Bunu oynayalım. Bir tane daha fazla blok. Oo çok iyi. Bir tane daha fazla saldırgan kartımız olsun.
Elin sıkı ha?
Yani adam ne yaparsa yapsın. İstediği kadar bufflasın. En fazla buna intikam atarsa bir işe yarayabilir.
Beni durduramazsın.
Geri gönderme attı. Peki biz gene de oynayalım bunu. Bir kez daha Sejuani oynayabileceğiz. Hydra oynayamadı. Elinde varsa da.
Ölüm kadar sessiz.
Sejuani'yi tekrar oynayalım.
Ele geçirdiğin senin.
Çakar almazımız dursun. Nexus'a vuracak kart lazım.
Hangi leziz acıyı tattırsak acaba?
Thresh oynadı. Al hocam sana dehşet yolunu tattıralım.
Krallarına kafa tutmanın bedeli bu.
Gerçek kral burada kanka. Bilgewater'ın tek kralı.
Payıma düşeni yapacağım.
Saldıracaksın ha? Viego'yla. Ha tamam.
Ruhun benim.
Nasıl öldüreceğim? Bufflayacak mısın? Thresh'ini kaybedeceksin. Tamam.
İşte bu.
Level atlıyor mu? Daha level atlamıyor. Bu yüzden bunu öldürmeyeceğim.
Devriye bir, devriye iki, devriye üç.
Artık level atlasa da önemli değil. Gangplank'i inelim.
Buzlu sularda yeniden doğdum.
Sejuani'mi geri gönderir mi acaba? Ama Gangplank'le saldıracağım.
Hepsinin leşini sereceğim.
Artı... Tamam, Sejuani'nin tipini oynayamama geri gönderirse. Geri gönderir mi ya? Stun falan atabilir belki. Oha, hiçbir şey yapmadı. Sal.
Bunlarını dökeceğim. Fıçı!
Hepsini savunman gerekecek.
İzinsiz girdi. Yakalayın.
Devam et savunmaya.
Gördüm seni.
Kaçamaz.
Devam et. O da yetmedi. Ne yapacaksın? Eğer can çalmaya buna basarsa buna Sejuani'sini basarız.
Kralına itaat et.
Ama Viego söylüyor zaten level atlayamadan, değil mi?
Beni durduramazsın.
Viego'yu level atlatmaya çalışıyor.
İzinsiz girdi. Yakalayın.
Peki. Viego'yu bu şekilde level atlatabilir.
Kralına itaat et.
Evet. Yani adam böyle bırakırsa hiç ellemem. Açıkçası buff atmayı düşünmüyorum.
İtaat edeceksin.
Ya belki bir pislik falan yapabilir yani. Daha altı manası var. Ne bileyim geri gönderirse atar falan, hiç uğraşamam.
Kraliçem beni sisin ötesinde bekliyor.
Şu an bana karşı yapabileceği çok bir şey yok. Yani level atlayıp şampiyonumu çalsa bile aslında.
Patlayıcılar!
Gangplank daha çektik.
Kanyon canavarı kalk!
Bunu oynayalım. Adam stun yesin, şey, e, buz tutsun.
Pislik!
Anlaşılan büyüsü yok.
Hazırım galiba.
E, oyunu bitirdik.
Bay bay.
Güzel. Güzel oyundu.
Yani adam bariyer at atabilir diye düşündüm ya.
Hayattayım.
Ondan Sejuani'nin hiddetini basmadım. Yani bariyer atmasın durduk yere. Yani Viegos'un ölmesini engellerdi. Level atlatacaktı o yüzden. Engellese eğer level atlatacak. Yani Sejuani'mi öldürecek. Ondan sonra Gangplank'imi öldürecek. Ve muhtemelen kaybederdim yani. Diye düşünüyorum. Güzel oyundu. <laughs> Abi videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Yani daha sonra daha farklı oyunlar oynayacağız tabii de şu an için kısıtlı. Daha sonra değil de muhtemelen bir iki hafta içerisinde olur. Okula gittiğimde. <laughs> Evet, okula gittiğimde daha iyi video gelecek. Önce okula gitmem lazım. Neyse bu kadar. Hadi görüşürüz bakalım. Şimdi.